Göreve geldiğimiz ilk günden beri ekip olarak yoğun bir efor ile çalıştığımız herkesin malumu. Mevcut durumu Sayın Divan Başkanımız Galip Sakder Bey'in ekibi ve kongre süreci boyunca yapmış olduğu paylaşımlardan sizler de zaten takip ettiniz. Kendilerine göstermiş oldukları üstün çabadan dolayı huzurlarınıza tekrar teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Malumunuz üzere bildiğiniz gibi şampiyon Bursaspor'umuzun düşmüş olduğu sıkıntılı durum, yani bu sıkıntılı durumda hiç düşünmeden el atıp bizleri bir araya getiren ya da bir araya gelmemizi sağlayan, her daim desteklerini bizlerden esirgemeyen Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş'a da camiamız adına teşekkürü bir borç biliyorum. Bursaspor çok zor günlerden geçiyor. Ben ve yönetim kurulum aralıksız bir şekilde Bursaspor'umuzu karanlıktan aydınlığa kavuşturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Birikmiş sporcu alacakları, geçmişten gelen borçlar, mevcut yükümlülükler, yani kısacası doğmuş ve doğacak tüm borçları teker teker inceliyor ve tüm detaylarına varıncaya kadar amiyane tabirle söylüyorum, tırtıklıyoruz. İlerleyen günlerde de bu konuyla alakalı farklı ortamlarda paylaşımlarda bulunacağız. Bilinmesini isterim ki bundan sonra Bursaspor'un parası emin ellerde. Bizim için her gün göreve başladığımız ilk gün. Bu enerji ve dinamizm ile çok yoğun günler geçiriyoruz. Futbol takımımız ligdeki konumu bazılarımızın endişelendirse de bu türbülanstan en kısa sürede kurtularak Bursaspor'umuzu ait olduğu yere kavuşturabilmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreç hepimiz için sancılı olacak fakat biz Bursaspor'un her anlamda şehriyle, taraftarıyla, genciyle, yaşlısıyla, sanayicisiyle, esnafıyla, kısacası tüm hücreleriyle savaşacağına canı gönülden inanıyoruz. Bizim hedefimiz çok net. Eski günlerdeki gibi her platformda savaşan, mücadele eden ve zirveye oynayan Bursaspor'umuza tekrar kavuşmak. İnananlar ile yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu yolda bizimle birlikte mücadele etmek isteyen herkese de kapımız sonuna kadar açık. Bizim bu süreçte tüm camiaya ihtiyacımız var. Geçmişte yaşanan hataları tekrarlamamak adına her kararı detaylıca düşünüyor, sorumluluklarımızı aklımızdan bir an olsun çıkarmıyoruz. Her sorunu ele alıyor, her konuyla yakından ilgileniyoruz. Bugüne kadar karşınızda başkan ve yönetim kurulu olarak her ne kadar duruyorsak da görevimiz bittiğinde bu şehirde alnımız açık, başımız dik bir şekilde dolaşabilmek için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Bizlere karşı gösterdikleri anlayış ve çaba için huzurlarınızda Ekibim ve kendi aileme de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi bütün tabloyu detaylı ve bilgilendirici bir şekilde camiamıza anlatacağız. Fakat bu konuyla ilgili biraz zamana ihtiyacımız var. Önümüzdeki her maç bizim için bir final. Bu zorlu mücadelede taraftarımızı da yanımızda görmeyi, Balıkesirspor maçında gösterdikleri muhteşem desteği lig bitimine kadar her maçında göstermelerini ayrıca rica ediyoruz. Tabii bir ara önce başkanlarım da bahsetti. Bursaspor Frutti Extra basketbol takımımıza da bir parantez açmak istiyorum. Euro Cup'ta Top 16'ya kalan Basketbol Süper Lig'deki müsabakalarında taraftarımızın gücünü arkasına alarak başarıdan başarıya koşan Bursaspor basketbol takımımızı da yürekten kutluyorum. Ayrıca tebrik de ediyorum. İnşallah aynı tebrikleri de bizler de vesile oluruz diye temenni ediyorum. Bu vesileyle yaklaşmakta olan mübarek Ramazan ayını kutluyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Eyvallah.